Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün H hattının sonundaki Facultad de Derecho durağındayız.
3 gün yağmurun ardından
Çok şükür güneşli havalar geldi.
gezmeye çıktık ama biraz tabii ki zorlanaraktan.
Evet. Burası geçen video, shorts video çektiğimiz yer. Şurası hatta geçen çektiğimiz üniversite. Şu an karşıya geçiyoruz. Karşı tarafı göstermek istedik. Böyle rengarenk bir köprü var. Bu şekilde. Şuraya dikkat et. Çok alçak.
Karşısı hukuk fakültesi. Geçenki shorts videoda da bahsetmiştik.
Şöyle. Anıtkabir'e ben çok benzetiyorum bu hukuk fakültesini.
Evet. Aynen.
Evet. Bu şekilde aşağıya doğru iniyoruz.
Burası bu arada Regulator'un olduğu bölge.
Evet. Buradan indiğimiz an parka geldik. Bu köprü karşı tarafa parka bağlıyor. Bu şekilde bisiklet kiralanıyor bu arada. Her tarafta bu bisikletlerden var. İlk videomuzda da bahsetmiştik.
Bugün bu arada burada oturum almanın kolaylıklarından, üniversite okumanın kolaylıklarından.
Evet, şimdi karşıya geçeceğiz. Böyle küçük eşyalar satan bir park var burada da. Yani burada her yer park zaten. Bu arka taraf park. Onun karşısı park.
Burada insanlar sosyal alana çok önem veriyor.
Evet.
Sude kapat ya. Biri.
Evet, böyle bir park. Bu şekilde küçük hediyelikler satıyorlar. Böyle.
Ne var? Ha? Size
Bu şekilde.
eğer böyle el becerisi olan arkadaşlarımız varsa burada herhangi bir metro çıkışı, herhangi bir kenarda satabiliyorsunuz. Tabii bunlar illaki paralı tezgahlardır ama parasız olarak da bir sürü kişi kendi el emeklerini, hünerlerini ya da ikinci el eşyaları toplayıp satıyorlar.
Yani gördüğünüz üzere bayağı bir böyle devam ediyor bu tezgahlar.
Evet.
Yani bizim ülkemizdeki gibi profesyonelce değil ama insanlar yine de kendi el becerilerini inanılmaz şekilde şeyler de üretiyorlar tabii.
Heh. Evet.
Çay kaşığından küpe yapıyor adamlar. Böyle ilginç ilginç dekorlar.
Yani benim geçen gördüğüm bir şey vardı. Bizim Mücahit abiyle çektiğimiz pazarda bir tane şey yapıyordu kadın. Böyle ip incecik bir tahtayı oyarak küçücük insanlar yapıyordu. Yani insanların böyle becerileri de var. Böyle bakın gazoz şişelerinin, ampullerin içine küçük küçük şeyler yapmışlar. Gördüğünüz üzere. Evet, bu şekilde.
Tekrardan merhabalar herkese.
Merhabalar.
Arjantin'de nasıl oturum alınabilir? Nasıl üniversite okunabilir diyerekten tekrardan bilgilendirme amaçlı videolar paylaşmak istedik. Ayrıyeten ev nasıl satın alınabilir? Öncelikli olarak şuna bir netlik getirmek istiyorum. Bu ülkede ev almak kolay denildiği kadar kolay değil. Çünkü ya muhasebeciyle ya avukatla anlaşmanız gerekiyor ve bunun da belli başlı bir ücreti var. Ve bunun dışında da ayrıyeten devlete de yine aynı şekilde aldığınız evin bedelinden vergi ödemek zorundasınız. O yüzden örnek veriyorum, bu ülkede 25 bin 30 bin dolara bile evler var. Hani 550 bin dolara da ev gördüm. 1 milyon dolara da ev gördüm ilanlarda ama hani uygun fiyata almak isteyenlere 20 bin dolara bile ev var. 25 bin bandında evler var. Dediğim gibi bunun bir vergilendirme politikası var. Bayağı bir uğraş gerekiyor. Onu da geçtim. Aldınız edelim. O kadar çok ilan var ki, o kadar çok satılık ilan var ki. Bu insanlar da birilerine satmaya çalışıyor. Satarken yarın bir gün siz ne vatandaşsınız ne bir bu ülkede bir hakkınız, hukukunuz yok çünkü. Satarken de büyük sorunlar yaşayacaksınız. O yüzden ev almak o kadar da basit değil. Ben de çünkü çok istiyordum, ev almayı düşünüyordum ama şu an bir en azından 3 yıl bunu ötelemeyi planlıyorum. Gelelim ikinci konuya. Oturum nasıl alabiliriz? Oturumu burada dil kurslarına giderekten, örnek veriyorum 5 aylık 6 aylık dil kurslarına giderekten haftanın belli günleri belli saat içerisinde ya da işte örnek veriyorum o haftanın 8 saat çünkü dil kursuna gidiyorsunuz. Dil kursunu gittiğinizde haftaya yayıyorlar. Siz dersiniz ki benim sürekli gelme gibi bir şansım yok. Haftanın bir günü iki günü gelmek istiyorum deyip 8 saati 4'er saatten alabilirsiniz.
Bunu da migrasyon ofisinde belgeliyorsunuz. 5 aylık kursun bedeli şu an arkadaşımızın biri gidiyor. Hatta 300 dolara gidiyor. Eşi ve kendi gidiyor. Her ikisi de o sayede oturumlarını aldılar. Size otomatikmen hemen gittiğiniz dil kursu oturuma müracaat edebilmeniz için evraklarınızı size teslim ediyor. Siz de onunla beraber gidiyorsunuz. Hani emekliler oturum alamaz, şudur budur. Ben de kendim bir emekli olaraktan işte araştırdığım için 1700 dolar devlet kurumdan değil arkadaşlar. Net 1700 doları hesabınızda göstermeniz gerekiyor. Yani 1700 dolar kira geliri şu bu bunların hepsini beyan etmeniz gerekiyor. Hesabınızda o 1700 dolar üstünü göstermeniz gerekiyor.
Bu arada tripod biraz sallanıyor. Hava hafif rüzgarlı, onun için de özür dileriz.
Yorumlarda bir beyefendi gördüm. Harun Bey bu arada. Harun Bey'e de selamlar olsun. Biz kızımızı buraya getirirken dediğim gibi 16-17 kilo kadar ilaç getirdik sadece. Bezleri vesaireleri hariç. Bunu nasıl getirebilirsiniz? Kullanmış olduğunuz ilaçları yüklü miktarda aldıktan sonra, almadan önce daha doğrusu, biz Alanya'da yaşıyorduk. Alanya'daki ilçe sağlık müdürlüğüne gittik. Çocuğumuzun ilaçlarını il sağlıkta, ilçe sağlıkta kaşeli bir şekilde onaylattık. Bunların resmi bir şekilde bunları kullandığına dair belgelerini aldık. Sağlık kurulu raporu gibi bir nevi düşünün. İlçe sağlık müdürlükleri bu tür işlemleri yapıyor. Onu da size herhangi bir memur, polis ya da Türk Hava Yolları'ndaki çalışan personeller sorduğu zaman bu ilaç raporlarını gösterebilirsiniz. Bu ilaç raporlarını da yine ayrıyeten kaymakamlıklarda da apostil yaptırabiliyorsunuz. Bu çok işinize yarıyor. Ülkeye girerken siz zaten bagaj altına uçakları verdiğiniz için uçakta valizlerinizi gümrük polisi kontrolünden sonra geçip valizlerinize öyle ulaşıyorsunuz. O yüzden de ilaçları işte Arjantin'de görürlerse ne olur vesaire gibi birçok sorular görüyorum. Bunu da böyle açıklık getirelim. İnsanlar dilediği gibi şey yapabilir. İlaçlarını alıp getirebilir. Ama dediğim gibi apostil yaptırıp ilçe sağlıktan da onaylatırsanız ya da ildeyseniz il sağlıktan onaylatırsanız Bu sizin hiçbir şekilde sorun yaşamamanıza sebep olacaktır.
Bu arada Türkiye'den gelirken bazı videolarda görüyorum. Buradaki insanların kıyafetleri çok kötü. Yanınıza kesinlikle kıyafet getirin. Kıyafetler çok pahalı deniliyor. Ve sırf biz o yüzden bir ton kıyafet getirdik. Yani burada kıyafetler daha uygun, daha güzel bence. Yani daha değil de gayet güzel. Öyle çok abartmaya gerek yok.
Aynen katılıyorum çünkü biz gelirken 15 valizle geldik buraya. Ve 15 valizi de sağ olsun buradan tekrardan Selçuk Bey'e de selamlar olsun. Selçuk Bey bizi işte karşılamıştı havalimanında. Bize ekstradan bir taksi daha tuttu. Onun sayesinde rahatlıkla gelmiştik. Üçüncü soruya gelirse üniversite orada nasıl okuyabilirim? Malum biliyorsunuz bu ülkede İspanyolca konuşuluyor ama İngilizce bilen sayısı çok fazla. Hani çok az deniliyordu ama çoğu insan biliyor.
Evet. Gerçekten fazla.
Örnek veriyorum, üniversiteye gitmek istiyorsunuz. Üniversite adı vermek istemiyorum. Bazı üniversiteler var. Tıp okutmak istiyorsunuz çocuğunuzu örneğin. 250 dolar, 200 dolar bandında aylık ücreti var. Ama bunlar
Çoğu üniversite parasız.
çoğu üniversite parasız. Evet, UBA Üniversitesi ve Buenos Aires Üniversiteleri parasız. Fakat bütün üniversiteler burada, kızımda da dahil olmak üzere, şu an 6. sınıf okuyor ama misafir öğrenci olarak okuyor. Normalde 7'ye gitmesi gerekiyordu.
Evet.
Şimdi tekrardan Mart ayında 7'ye başlayacak.
Evet.
Fakat işte biz rica etmiştik, dil eğitimi olmadığı için, dil kursu aldıramadığımız için çocuklarda burada dil eğitimi vermek isteyen kurumlar çok az. O yüzden yetişkinlere özel olarak çok fazla.
Çok fazla.
İstediğiniz kadar. Yani ben şimdi az önce 300 dolar dedim 5 aylığını. Siz bunu 150 dolara da 100 dolara da bulma şansınız var. Ya da işte örnek veriyorum işte X bir üniversiteyle ya da eğitim kurumuyla anlaşıp bir yıllık olup 500 dolara atıyorum bunun rakamını anlaşabilirsiniz. Süre yıl uzadıktan sonra fiyatlar da aşağıya düşüyor. O yüzden şey yapabilirsiniz. Hani burada oturum almak o kadar basit ki. Dediğim gibi çocuğunuzun üniversiteyi burada okutmayı planlıyorsanız işte 250 dolara o kadar güzel üniversiteler var ki. Ya da işte ben UBA Üniversitesi'nde okutayım vesaire. En azından A1 seviyesinin üstünde, yani A2 olsun demiyorum ama en azından A1 seviyesinde bir İspanyolca isteniliyor. Üniversitelerde, UBA Üniversitesi'nde ilk bir yıl sınavlar oluyor. Buenos Aires Üniversitesi'nde de sınavlara tabi olaraktan da İşte istediğiniz bölümünü okuyacak şekilde şey yapılıyor. Bölümlerinizi seçiyorsunuz. Tam o kısmı anlatamadım. İşin özeti üniversiteyle de ya da liseyle, ortaokulla, secundaria kısmıyla rahatlıkla çocuğunuzdan dolayı burada oturum ve vatandaşlık sürecini başlatabiliyorsunuz. Hani ya düşünün işte üniversite sınavına çocuklarımızı sokuyoruz. Biz Alanya'da yaşarken bazı yabancı tanıdıklarımız vardı. Tanıdıklarımız sadece İngilizceden 10-15 tane soru bilip çocuk mühendislik okuyabiliyor. Ama bizim çocuklarımız bir sürü soru çözmek, bir sürü şey yapmak zorundalar. Bundan dolayı da düşünün işte her bölgede, Alanya'da bile şu an 2 tane üniversite var. 2 tane soru bilen bir üniversiteyi kazanıyor. Böyle olunca da ne oluyor? İşte deniliyor yani üniversiteli işsizler. İşte üniversiteli işsizler sebebi şu. Yani bizim ülkemiz zaten bize yetmezken bir sürü yabancıyı alıp içimizde barındırdıkları için bizim zaten iş sahamız, kapasitemiz, hiçbir şeyimiz yok. Üretim yok. Hiçbir şekilde hep tüketiyoruz. Üretim olmayınca da bu sefer ne oluyor? Hepimiz işsiz kalıyoruz. İşsiz kaldığımız için de böyle yurt dışına vesaire ülkelere gidip araştırmaya başlıyoruz. Hani nasıl olur, nasıl eder diye. İşte biz kızımız için Polonya'yı araştırdık, Macaristan'ı araştırdık, Hollanda'yı araştırdık, Amerika'yı, Kanada'yı hepsini araştırdık. Ama şimdi araştırırken de maddi yönden ne yapabiliriz, nasıl yapabiliriz, nasıl bunun altından çıkabiliriz diye hesaplar da yaptık. Sonuçta çocuk yaşta bir insan, hani genç bir kızımız olsaydı belki derdik ki hadi girsin bir yerde bulaşıkçılık yapsın, para kazansın, eğitimine katkıda bulunsun. En azından dörtte birlik kısmını kendisi çalışarak karşılasın diye düşünürdük. Ama öyle bir şansımız da olmadığı için mecburen biz de Arjantin'i seçtik. Arjantin'de eğitim olasılığı bence gayet güzel.
Şimdi eğitimden bahsederken aklıma geldi. Ben seneye Secundaria 1'e gideceğim. Ve Secundaria 1 aslında en önemli şeylerden biri burada. Secundaria 1'in sonuna doğru bir sonraki okuyacağımız bölümü seçmek zorunda kalıyoruz. Mesela ekonomi, naturales. Naturales bu arada fen, yani o tür, evet, sosyoloji.
Sosyoloji.
Bu şekilde dallar var. Bunlardan birini seçip 8. sınıfa geçtiğimizde o bölümden devam ediyoruz. Hangi bölümü seçersek ona göre bir mesleğimiz oluyor. Ve o yüzden secundaria 1 herkes için çok önemli bir durum. <laughs> Buna benim için de çok önemli. Seneye biraz zor olacak gibi duruyor.
Çünkü siz mesleğinizi zaten otomatikmen birinci sınıfta, sekünderya 1'deyken, örnek veriyorum ekonomi bölümünü seçerse ekonomi dalındaki mesleğe zaten sen aday olduğunu belirtiyorsun. Üniversiteye de başlarken bu bölümlere gitmek zorunda kalıyorsun. Ya da işte Naturales fen bölümünü seçerken işte tıp okuyacaksa kızımız ya da işte hemşire olacaksa kızımız Naturales bölümünü okuyor ve o bölümle ilerliyor. Venezuelalı arkadaşın Aranza misal.
Evet. Benim sıra arkadaşım Venezuelalı ve o biyolog olmak istiyor. O yüzden de Naturales bölümünü seçeceğini söylemişti bana mesela.
Yani işte sizler buraya gelirken bunları planlı programlı yapmanızı tavsiye ediyorum. Biz araştırıp da işte dediğin gibi geldik. Sağ olsun işte buradaki arkadaşlarla diyaloglar kurduk. Onlardan hala yardım alıyoruz. Mahir'den, Muhammed'den, Mücahit'ten, herkesten yardım aldık. Tekrardan burada teşekkür ediyoruz onlara da. Gelin, hani gelmeyin demiyorum ama insanların işte burada para kazanırım diye bir düşünce içerisine çok yanılmasınlar. Yani ben oraya gidince para kazanırım diye düşünmeyin arkadaşlar. Evet, bazı şeyler çok ucuz, bazı şeyler bir o kadar pahalı. Kaba merkezde kiralar işte ben dediğim gibi 400 dolara tuttum ama burada da sonuçta enflasyon denen bir şey var. En basiti ıslak mendil. Az önce aldım 990 peso. Geçen aldığımda daha 10 gün olmadı 850 pezoydu. Hani sürekli bir şeylerin fiyatları değişiyor. Fiyatlar değiştikçe bu sefer senin kiran da değişiyor. Çünkü sen dolar ödeyerek tuttuğun için peso da değerleniyor. Peso karşılığında da dolar ödemek zorundasın. Ya da işte bizim sözleşmemizde yazıyor. 400 dolar karşılığında peso diyor. Ya da beni bağlamaz kardeşim, dolarımı istiyorum da diyebilir ev sahibi. Gidip de ya da dışarıda kambiyolardan dolar satın alacaksınız. Sürekli değişiyor işte. Geçen 1200 pezoya kadar çıktı. Şimdi 875'lerde. İşte şehir merkezleri dışına giderseniz, şehir merkezine çıktığınız zaman örnek veriyorum La Plata ya da işte başka şehrin dışında bazı şehirler var. İşte bu La Plata'yı söylememdeki sebep videolarda sürekli adı geçtiği için artık orası da meşhur oldu bizim Türkler tarafından.
Peso tarzı ev tutarsanız sizler için çok daha iyi olacak. Peso tarzı evleri de tutabilmenin yollarından birisi de işte şehrin dışında. Yine arkadaşlarımızdan bir tanesi var. Peso karşılığında ev tuttu. Mahir Bey var. Evi yine peso karşılığında. Dolar yükselse de adamın bir kaybı olmuyor. Zaten peso ödeyeceği için bir sıkıntı yaşamıyor. Buraya gelecek arkadaşlara da elimizden geldiğince yardım ederiz. Hiçbir maddi, manevi, maddi bir karşılık beklemeden, hiçbir çıkar ilişkisi gözetmeksizin biz yardımda hazırız ama bizim de bildiğimiz kadarıyla, yani yaşadıklarımız şurada olalı daha ayın 12'sinde 2 ay olacak. Yaşadıklarımızı sizlerle paylaşaraktan yardım etmeye çalışırız. Valla bilmiyorum, hani çocuğu olan insanlara tavsiye ederim ama Türkiye'den bir geliriniz var ise en azından burada İngilizce ve İspanyolca eğitimleri olur. Kendilerine başka bir gelecek aramış olurlar. İşte bizi görüyorsunuz. Hani bir engelli çocukla çıktık geldik. Neden, niçin demedik. Yapamazsınız, edemezsiniz. Herkes bize o şekil söyledi. İnsanların yapamayacağı hiçbir şey yok. Yani bilmiyorum. Şiddetle tavsiye ediyorum. Gelin.
Yani burada ben şu an mesela videoyu çekerken fark etmişsinizdir. Yani hep etrafa bakınıyorum. İnsanlar böyle mutlu, köpeğini gezdiren var, küçük çocuklu olanlar var. Onları <laughs> izliyordum ben de bir yandan.
Bu arada tekrardan 29 Ekim'i kutlamak istiyorum. 100. yılımızı.
Evet.
Atamız iyi ki varsın diyorum. Geçen Büyükelçilik'te bir kutlama yapıldı.
Kutlama yaptık. 29 Ekim kutlamasını yaptık.
30'unda 29 Ekim kutlamasını yaptık. Orada bütün Türk arkadaşlar geldi.
Evet.
Bayağı güzel, eğlenceli geçti. Hiç tanımadığımız bir sürü insanlar vardı.
Kişiyle de tanıştık.
Ve orada gittiğim zaman iyi ki gelmişim dedim. Kimi arkadaş Londra bazlı bir şirkette çalışıyor, kimi Avrupa şirketinde, kimisi işte Peru'da çalışıp Amerika'ya geçiş yapmış, Amerika şirketinde çalışıyor. Amerikan şirketlerinde ve Avrupa şirketlerinde çok çalışan var arkadaşlar. İşte hepsinin bir şekilde eğitimlerini alıp buralarda kendilerine nedense bir de buraya gelen de gitmek de istemiyor. Yani hani biz de şimdi yarın bir gün Sude'nin başka bir ülkede yaşamasını temenni ediyoruz. Yani bizim şu an yeşil pasaportumuz var. İstediğimiz gibi gezeriz, tozarız. Yarın bir gün ülkenin gidişatı ortada. Hani ne olacağı belli değil. O yüzden de hani 25 yaşından sonra çocuğumun bu hakkı yok oluyor. İstediğimiz Avrupa ülkesine geçebiliyoruz, edebiliyoruz. Uçağa binebiliyoruz. Son 3 aylık maaş bordromuzu alıp istediğimiz şekilde 90 gün ya da 180 gün gezme hakkımız var. Ama neden bir sınırsız bir pasaportu olmasın Sude'nin? O yüzden de eğitimini burada almasını istedik. Burada yeni yeni bir sürü, hani işte dediğim gibi burada eğitimini güzel bir şekilde aldırabilirsek çocuklarımızın önleri açık. Ama ülke refah, huzurlu, herkes birbirine saygı içerisinde. Çocuğunuza özel eğitim de aldırabilirsiniz. Yani eğitim derken özel okullar, kolejler.
Evet, özel okullar.
Dediğim gibi 100 bin, 120 bin peso bandında, yani 120 dolar işin özeti.
Peso.
Hani 1000 peso'dan hesap ediyoruz ama şu an daha da düşük hatta fiyatı. Bu şekilde de yapabilirsiniz. Gelmek isteyene dediğim gibi tekrardan yardımcı olmaya çalışırız. Ama aklı selim bir şekilde yardım alanını isteyin lütfen. Çünkü yapamayacağımız şeylere kimseye vaat veremem.
Evet.
Çünkü ben de daha çok yeniyim. Yeni yeni bir şeyler öğreniyorum. Öğrendiğim bilgileri de sizle seve seve paylaşırım.
Bu arada ben şimdi babamın dediği gibi 6. sınıfa gidiyorum. Yani 6. sınıftaki konulardan da bahsedeyim biraz. 6. sınıfta yine Türkiye'deki 6. sınıfta ve 7. sınıfta gördüğümüz konuları görüyoruz. İngilizcesi ileri okul olan da var, ileri olmayan okul da var. Onu tam olarak söyleyemem. Ama matematiği 6. sınıfın devletin okullarına göre bir tık daha üst seviyede. Yani özel okula ben şu an gitmiyorum. Devlette olanı söyleyeyim. Yani matematik bir tık daha üst seviyede. Benim hiç Türkiye'de 6. sınıfı bitirip de geldim ve görmediğim konular gördüm matematikte. O yönden de biraz yani 7. sınıfta çıkabilecek şeyler de olabiliyor.
Gelmeden önce de son artık biletinizi zaten bir ay öncesinden alırsanız çok pahalıya denk geliyor. En azından o bir ay gece gündüz İspanyolca çalışmaya çalışın. Valla eşimle Sude bu konuda çok iyi ama ben bayağı tembel gidiyorum. Daha hala kendim adapte olamadım. Eşimle ikisi, özellikle eşim herhalde bizden daha önce öğrenecek gibi gözüküyor.
Evet, annem öğretmen olduğu için daha hızlı öğrenecek bence de.
Çünkü istiyor. Önemli olan istemek. O yüzden de eğer istiyorsanız, bir yurt dışı hayaliniz var ise, yani nasıl rahat ederim elimdeki 3-5 birikimimle diyorsanız da burası bence en ideal ülke diyorum. Ama Bir amacınız varsa, bir hedefiniz varsa gelin.
Evet.
Üniversiteleri gerçekten çok güzel. Okulları gerçekten güzel. Kolejleri güzel. İnsanları güzel. Sizleri bekliyoruz.
Evet.
Selamlar.
Bu arada tekrardan söylüyorum. Bu durağın ismi H hattının en sonunda. Facultad Derecho. Yani bu durakta çoğunlukla bir sürü park var. Az önce de gösterdiğimiz gibi. Ama bazı parklarda hiçbir şekilde böyle şey bulunmuyor. Sandalyeler çoğunlukta bulunmuyor. O yüzden de böyle çimlerde oturan insanlar çok. Buraya gelirken bence küçük bir kilim getirip oturmak çok güzel olur.
Evet.
Biz getirmeyi unuttuk bu sefer.
Evet. Tekrardan Arjantin'den herkese selamlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Videolarımıza da lütfen kanalımıza abone olursanız seviniriz. <laughs> Videolarımızda gerçekten korkunç çekiyoruz. Belki konuşamıyoruz da ama biz sadece herhangi bir bu videoda bir beklenti içinde değiliz.
Evet.
Değişik insanlarla tanışmanın yolunu istiyoruz sadece. Hani bize acaba nasıl bir faydası olur, nasıl şey olur? Geçen işte Serkan Bey'le tanıştık. Beyefendi Peru'da çalışıyor. Elektronik mühendisi. Şimdi Amerika'ya geçiyor. Onunla sohbet ettik. Gerçekten sohbetine de doyum olmuyordu. İşte videolardan, şuradan buradan birçok insanla tanışıyoruz. Bu da bizim hoşumuza gidiyor. Bizim için videolardaki en büyük kazanç budur. Sizleri seviyoruz. Lütfen videolarımıza abone olmayı unutmayın.
Olmayı ve beğenmeyi unutmayın.
Ve beğeni atmayı da unutmayın. Rica ediyoruz. Bakıyorum çünkü %69'u videonun tamamını izliyor ama abone olmuyor.
İzleyip abone olmuyor. Ve
Bunda bir para yok, bir şey yok. Belki sizin gibi bir arkadaşımıza da buradan tanışmış oluruz. Sizleri seviyoruz. Görüşmek üzere.
görüşmek üzere.